Erkek çemberlerinden de bahsetmek istiyor, istiyordum ben aslında. Erkeklerin, eşlerimizin, sevgililerimizin, yani en en değer verdiğimiz insanın, hayatımızı sonsuza kadar birlikte geçirmek istediğimiz insanın belki de e, bize paylaşamadığı ama kendini doğru ifade etmek, kendini olduğu haliyle ifade edebileceği ve bunları konuşabileceği, yardım alabileceği e, ne yapabiliyoruz? Biraz onlardan da bahsetmek ister misin?
Evet, tabii ki yani ondan kısa bahsedeyim.
Ben damat gibi oldum.
Fazla da konuyu dağıtmak istemiyorum. Bir tek erkek değil, kadın da aynı durumda. Yani sonuç olarak her birimizin derdi var ve hiçbirimiz birbirimizin psikoloğu değiliz. Yani eşler birbirine yardım etmekle görevli değil ve öyle bir sorumluluğumuz da yok. Her birimiz kendi yolumuzu keşfetmemiz lazım. Bunu kendimiz için güven duyduğumuz, kendimizi rahat hissettiğimiz bir ortam. En güzeli eğer hiçbir şey bilemiyorsan e, psikolojik danışmanlık ve e, psikiyatristler var. Onlara profesyonel danışmanlık almak söz konusu. Ama oraya kadar böyle kendini o kadar e, o boyutta görmeyebilirsin. Belki küçük sorunların olduğunu düşünebilirsin. Bunun için farklı farklı yöntemler ve yollar var. Bu erkek çemberi, Men's Circle, Türkiye'de yepyeni bir şey. Sonuç olarak yeni bir oluşum. Bunu da e, mümkün olduğunca yüreklendirmeye çalışıyorum. Bu yeni projeden sonra da eminim oraya katılan erkeklerin de çok önemli katkıları olacak ve yorumları. E, birbirimize destek olmak. Şimdi erkeklerdeki rakı sofrası muhabbeti gibi değil. Herkes orada güçlü gözüküp işte maceralarını anlatacağı bir e, sohbetten bahsetmiyorum. Tam tersi hepimizin içerisinde duyduğu utanç, sıkıntı, başarısızlık hissi hisleri var. Ve bunları içimizde ne yazık ki paylaşamadığımız ve o bizi kemiriyor, içten içe kemiriyor ve bütün enerjimizi alıyor. Bunu bir şekilde içimizi dökmek, o eteğimizdeki taşları dökmek derler ya, o şekilde atmamız lazım. İçimizden atıp kurtulmamız lazım. Ne kadar onu atıp kurtulursak o kadar rahatlıyoruz. Onun için hem kadınların hem erkeklerin böyle ortamlar bulup ve gerçekten buradaki en önemli şeylerden birisi şu, güvenli, yargılan, yargılayamayacak bir ortam olması lazım. Aynı şekilde böyle pohpohlayamayacak. Aa bu kadında zaten iş yok, sen ona takılma, seni boş boşuna şey yapıyor falan gibi gereksiz yere böyle güven verici bir takım şey de olmaması lazım. Gerçekten oturup dinleyen, yorum yapmadan, eleştirmeden, açık kalplilikle dinleyen insanların olduğu bir ortama ihtiyacı var hepimiz.